Bakar mısın ya? Biri buradan oynuyor. Ne oldu? Senin orada ne işin var? Biri burada. Söyle bakalım be. Şerafettin. Ay seni yerim ben. Kızım sen orada ne işin var? Ha, senin burada ne işin var? Bak bak. Burada dur ha. Burada oyna. Ha. Şunun yatıp da bana bakmaklarını bir görür müsün? Böyle bir güzellik yok ya.
Ne var oğlum? Hı, geç kaldın sen.
Alma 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 alma. Ha. Burada kalsınlar, tamam mı? Bu da anneleri. Ne oldu?
Ölecekti.
Ne oldu kızım? Al bunu da al, bunu da, bunu da sev, bunu da sev. Ha. Ha. Senin ben bakışlarını yerim de bitireyim ya.
Buradakini kullan.